Günaydın Bursa'dan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Yeni bir güne yine Günaydın Bursa ile başlıyoruz. Bugün on sekiz Haziran günlerden çarşamba. Gündemin öne çıkan başlıklarıyla sizlerle olmaya devam edeceğiz. Geleneğimizi bozmadan Bursa Haber'le başlayalım. Bursa Haber'in bugünkü manşetinde Bursa Avrupa'nın sağlık vitrini oldu bu kez. Ne zaman oldu? Dünya Sağlık Örgütü yirmi yıl sonra yeniden Bursa'da. Detaylara geçelim. Dünya Sağlık Örgütü'nün Avrupa Sağlıklı Şehirler Ağı yıllık iş toplantısı ve konferansı yirmi yıl aradan sonra yeniden Bursa'da gerçekleşti. Toplantıda iklim krizi, kent sağlığı ve kapsayıcı yaşam alanlarının geleceği de masaya yatırıldı. Aradan geçen yirmi yılda dünyanın ve kentlerin değiştiğini, insanların sorumluluğunun ise daha da arttığını söyleyen Başkan Bozbey, bugün Sağlıklı Kentler Ağı'nın yedinci fazından sekizinci fazına geçişine de hep birlikte tanıklık ediyoruz. sekizinci faza bugüne kadar kaydettiğimiz ilerlemeyi yansıtarak güçlü bir başlangıç yapacak ve sağlıklı bir gelecek için ortak bir yol haritası oluşturacağız dedi. Ekonomi cephesinden devam edelim. Ekonomi cephesinden gelen mesajlarda umut var ama rakamlar hala sabır diyor maalesef. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek on iki ay sonrası yıllık enflasyon beklentisinin geçen yılın aynı ayına göre yedi nokta iki puan gerileyerek yüzde yirmi dört nokta kırk altıya gerilediğini duyurdu. Ve aile hekimlerinde, aile hekimliğinde ise yeni düzenleme. Türkiye'de milyonlarca kişiyi ilgilendiren rapor ücretleri belli oldu. Aile hekimliklerinden alınacak olan sürücü raporu, sporcu raporu gibi raporlar on beş Haziran iki bin yirmi beş tarihi itibariyle Sağlık Bakanlığı tarafından ücretli hale getirildi. Raporları almak isteyenler artık iki yüz elli lira ödeyecek. Orta Doğu'da ise tansiyon düşmüyor, daha çok artıyor. İsrail İran'a, e, İsrail İran'a altı gündür saldırıyor, karşılığında Tahran füzelerle misilleme yapıyor. İsrail'in pek çok noktasında ise sirenler çaldı, sığınaklara girin uyarısı yapıldı. İran Mossad karargahını vurduğunu da duyurdu. Ve Bursa'dan devam ediyoruz. Patron çalışanını dolandırdı. Bursa'da internet üzerinden iş başvurusu yapan bir kadın çalışmaya başladığı iş yerinin sahibi tarafından kredi notunu yükseltme vaadiyle kandırılarak tam tamına sekiz yüz on yedi bin lira dolandırıldı. Gözaltına alınan şüpheli ise tutuklandı.
Ve L G S'de kitapçık krizi yaşandı. Sınav maratonu bitti ama tartışmalar maalesef bitmiyor. L G S'nin ilk oturumuna giren öğrencilere yanlış kitapçık dağıtıldı. Sınav başladıktan on beş dakika sonra fark edilen hata sonrası sınav esnasında kitapçıklar değiştirildi. Veliler savcılığa suç duyurusunda bulunarak sınavın tekrarlanmasını talep etti. Kırmızı elmasların ise hasadı başladı. Nerede başladı? İnegöl'de. Bursa'nın İnegöl ilçesinde üretilen kırmızı elmas olarak nitelendirilen kurşunlu çileğin de yılın ilk hasadı başladı. on üç bin dekar alanda on bin ton rekolteye ulaşılması beklenen çilek tarlada yetmiş seksen liradan alıcısını buluyor. Ve Ümit Özdağ için ise tahliye kararı çıktı. Halkı kin ve düşmanlığı alenen tahrik etmek suçundan iki yıl dört ay üç gün hapis cezası verilen Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ için tahliye kararı geldi. Sürmanşete bakalım, gözlerimizi nereye çevirelim? Bursa Büyükşehir Belediyesi ne demiş? Haydi gençler spora. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin çocukların yaz tatillerini hem eğlenerek hem de öğrenerek geçirmeleri için düzenlediği yaz spor okullarında kayıtlar başladı. Üç dönem halinde gerçekleştirilecek yaz spor okullarında ilk dönem otuz Haziran on dokuz Temmuz, ikinci dönem yirmi bir Temmuz dokuz Ağustos, üçüncü dönem ise on bir Ağustos otuz Ağustos tarihleri arasında yapılacak. Bir yudum çay alıp devam edelim. Gazete Meydan'dayız. Gazete Meydan'ın manşeti Bursa manşet, Bursa Haber'in manşetiyle aynı. O yüzden Yıldırım'dan büyük katkı haberine bakalım. Yıldırım Belediyesi öncülüğünde düzenlenen Yıldırım Engelli İstihdam Buluşması'nda seksen bir firma iki bin üç yüz kırk altı iş görüş-, görüşmesi gerçekleşti. Yıldırım Belediyesi Başkan Yardımcısı Ayşe Ertan, insanlarımızın eğitim ve istihdama katılmaları için çok önemli projeleri hayata geçiriyoruz dedi. Şimdi ise üzücü bir haber var. Bursa'nın Karacabey ilçesinde kamyon ile otomobilin kafa kafaya çarpışması sonucunda ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan araç sürücüsü Batuhan Kaya hastanede hayatını kaybetti. Süperstar Ajda Pekkan ise Bursa'daydı ve devamına bakalım. Sanatçı Ajda Pekkan Bursa'dan Her Eve Bir Pati Derneği tarafından kurulan Emekli Hayvan Çiftliği'ni ziyaret etti. Hayvanları seven Pekkan, patileri olmayan terrier cinsi köpeğin sahiplenilmesi içinse çağrıda bulundu. Ve Bursa'nın inşaat devlerinden at-, atış yapıysa konkordato ilan etti. Binalar yükselirken finansman da çöküyor galiba. Bursa'nın inşaat devi Atış Yapı finansal ve ekonomik dalgalanmalar sebebiyle birinci Asliye Ticaret Mahkemesi'nden konkordato kararı aldı. Atış Yapı, algı ve itibarsızlaştırma söylemleri üzerine geniş çaplı bir açıklama yaptı.
Yeni dönemle devam ediyoruz. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı'nın açıklamalarına bakalım. Gazda sıkıntı görmüyoruz dedi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, arz güvenliğinde sıkıntı görmüyoruz. İran'dan gaz alıyoruz, petrol almıyoruz, gazda da sıkıntı görmüyoruz dedi. Ve oda kokusuysa kara listeye girmiş. Ticaret Bakanlığı güvensiz ürün listesinde listesine oda kokusunu da ekledi. English Home marka çubuklu oda kokusu ile ilgili ürün iç ambalajında dokunsal uyarı işareti bulunmamaktadır denildi. Bir diğer haberimize geçiş yapalım. Gıda, e, gıda endüstrisine bitkisel hamle. Bursa Teknik Üniversitesi'nde gıda endüstrisinin bitkisel kaynaklara yönelmesine öncülük edecek bir proje daha hayata geçirildi. Fındık, e, fındık küspesi proteinlerine yönelik yapılan detaylı incelemeye göre gıda endüstrisinde pek çok ürünün elde edilmesi için hayvansal kaynak yerine bitkisel kaynaklar da artık kullanılabilecek. Gözlerimizi şimdi sahaya çevirelim. Bursaspor'un yeni forveti. Bursaspor uzun süredir beklenen forvet transferini resmen açıkladı. Genç golcü Emrehan Gedikli yeşil beyazlı takımla anlaşma sağladı ve kulüp tarafından resmen duyuruldu. Bu haberle gündeme dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Daha güzel haberlerde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.